<laughs> Bir YouTube'a bakayım. Aa, Aleyna baksana. Yalan haberler. Neymiş? Ge- Brookhaven'da gece saat üçte dışarı çıkarsak baş- başımıza kötü şeyler gelirmiş.
Aa, bana da atsana linkini, ben de bakayım hemen.
Tamam, göndereyim.
Süper. Tamam.
Baksana bir sürü var.
Allah.
Çığlıklar.
Evet evet görüyorum ya, ne kadar saçma, ben hiç böyle şeylere inanmam. Fake'tir bunlar ya.
Bence de. Aa, bir şey diyeceğim Aleyna. Saat de iki. Bir saat sonra biz de dışarı çıkalım mı denemek amacına?
Çok iyi olur. Hem de Instagram'a falan foto atarız çekip böyle bunların yalan olduğunu kanıtlamak için.
Evet.
Ne dersin?
Olur derim. O zaman birazcık yemek yiyelim. E, sonra da çıkalım.
Tamam. Tamam olur. Ya ben yemek yemeyeceğim de böyle hafif meyve falan yiyeceğim. Gecenin bu saatinde çok fazla yemeyeyim.
Ben de çikolata yiyeceğim. Şöyle telefonumu alayım tekrar. Yanlışlıkla telefonu yıkadım.
<chuckles> Baksana ne kadar garip garip haberler paylaşıyor. Hele fotoğrafları gördün mü?
Evet, çığlık fotoğrafları.
Aynen. Biz de gideriz şimdi, onların yalan olduğunu kanıtlamış oluruz.
Nyam nyam nyam. Baksana saatte üç olmak üzere. Ben şu son lokmamı alayım sonra çıkalım.
Tamam hadi çıkalım. Ben hazırım valla, çok da heyecanlıyım.
Nyam nyam. Tamam, hadi gidelim.
Hadi. Kim önce gidiyor?
Biz.
Hop. Çıktın mı? Tamam.
<gasps>
Şehre doğru mu gitsek?
Aleyna.
Efendim Ece.
Havaya bak. Mükemmel bir hava.
Evet evet. Gece bulutlar olmayınca çok açık ve baksana yıldızlar nasıl gözüküyor.
Evet, şu tarafta da ay var.
Ha, dışarı çıktınız ha?
Evet çok güzel. Gel şurada bir fotoğraf çekilelim mi?
Tamam, hemen alayım.
Ben ben sizi bir takip edeyim de bakalım.
Hop.
Gece üçte dışarı çıkmak neymiş görün bakalım.
Çıkıt. Bir de şöyle alayım. Bütün arkaları da alayım.
Tamam. Evet. Oh mis gibi. Hemen paylaşalım bunu da. Hop.
Çıkıt. Hemen ben paylaşıyorum. Hı.
Gel.
Instagram'a koydum.
Nereye gideceğiz? Merkeze mi gidelim? Nereye gidelim?
Her yere bakalım yani.
Tamam.
Merkezde daha çok olur genellikle.
Aa, efendim?
Aleyna, arkada arkada biri mi var?
Bilmem, şöyle bir bakayım ben arkaya.
Beni, aman beni görmesinler.
Ah, biri var sanki gerçekten. Adamın biri herhalde. Neyse biz gidelim bari.
Evet.
Gel.
Aleyna, bu adamın omzunda balta var.
Efendim? Gerçekten mi bakayım?
Evet.
Hii, Ece gerçekten. Ay ben korktum ha. Acaba yanlış mı yaptık dışarı çıkmakla?
Bilmem, hadi aşağı inelim.
Tamam. Şimdi arkada adam varken eve de geri dönemeyiz.
Evet. Aleyna, o da geliyor Aleyna.
Bir baksana takip ediyor mu?
Ha, yürüyün bakalım.
Ay ha, gerçekten Ece gel karşıya geçelim.
Tamam.
Bizi mi takip ediyor bu ya?
Bilmem. Aleyna.
Ece baksana bir.
Geliyor Aleyna, geliyor.
Hızlandı geliyor. Ece, Ece hızlandı. Uzaklaşalım buradan bence.
Bence de. Aleyna.
Gelin buraya.
Hızlandı Aleyna, koş.
Ay Ece şuradan açık bir dükkana falan mı girsek? Burası neresi? Koş.
Aleyna kapalı kapalı, her yer kapalı.
Kapalı. Evet burası da
Postacı kapalı.
Gelin buraya.
Starbucks da kapalı. Allah'ım bu saatte zaten kütüphane falan açık olmaz. Banka da açık değil.
Kıyafetçi de.
Ece koş geliyor Ece.
Sizi yakalarsam var ya mahvedeceğim. Gelin buraya. Demek gece üçte dışarı çıkarsınız ha? O
Aleyna
Ece, Ece
haberler yalan değildi, haberiniz olsun.
koş.
Ece, Ece bak şurası açık.
Koş.
Şuraya geçelim.
Bakayım. Evet ışıklı. Koş Aleyna koş.
Az kaldı yakaladım sizi.
Ece koş yakalayacak bizi. Allah'ım bizi ne yapar? Kaç. Çok korkuyorum.
Ha, koş koş.
Allah kahretsin.
Heh.
Ay.
Allah kahretsin.
Oh, burada birisi var.
Aleyna bak bak burada.
He?
Evet.
Bak bak burada Aleyna.
Ha?
Çıkın
Ece gel buraya.
Ee,
Gel gel.
dışarı çıkın.
Burada birisi var. Yardım isteriz belki.
e, hanımlar bir şey mi istemişsiniz acaba?
Şey, e, Ece.
Şey. Hmm,
Aa, siz paket dağıtımı için gönderilen kişiler misiniz?
şey Aleyna.
E, efendim Ece.
Hayır desek bizi dışarı atacak. Yani yalan söylemek zorundayız. Evet diyelim.
Tamam Ece. Söyleyelim öyle.
E, evet evet biz paket için geldik.
Çok güzel. O zaman ben size hemen kıyafetlerinizi vereyim. Siz de üst katta giyinin.
Ay, tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Hmm.
Alın şöyle.
Demek pizzacıda paketçi olursunuz ha? Benim o zaman ona göre güzel bir planım var. Ben size ulaşmasını bilirim.
Gel Aleyna.
<laughs>
Şurada giyinelim Aleyna, bala, ba, bale yapma yerinde.
Tamam.
Bu arada e, size bir şey daha söyleyeceğim. Duyuyor musunuz beni?
Evet evet.
Evet duyuyoruz.
E, sipariş falan gelirse ben size haber veririm bu arada.
Tamam ben hemen saçımı at kuyruğu yapayım.
Tamamdır. Ay Ece doğru mu yaptık yanlış mı yaptık bilemiyorum ki Ece.
Aleyna ya yanlış olan. Mesela şimdi eğer biz dışarı çıksaydık katil bizi yakalayabilirdi.
Ay ben hiç pizza dağıtıcılığı da yapmadım şimdi ama katile yakalanmaktan iyidir. Bir an önce de polise falan ulaşmamız lazım. Dışarı çıkmaya da çok korkuyorum.
Evet.
Şuradan bakalım mı gitmiş mi?
Tamam. Aşağıda cam var, gel aşağıdan bakalım.
Tamam geliyorum.
Gözükmüyor. Şöyle bir bakayım. Evet gözükmüyor.
Gitmiş mi?
Evet gitmiş.
Beni bekle. Ay çok korkuyorum.
Şey biz üstümüzü giyindik şef.
O güzel. O zaman siparişin gelmesini bekleyelim. Evet. Bekliyoruz bakalım. Burada da bilgisayardan da zaten kaydolur. Sipariş gelince.
Aa, telefon çalıyor. Bakayım hemen. Buyurun Ominos Pizza, ne istemiştiniz acaba?
Merhabalar, Ominos Pizza mı?
Evet evet.
Ee, ben bir orta boy karışık pizza alabilir miyim? Brookhaven'da on dokuz numaralı dairede oturuyorum.
Biri sipariş aldı galiba Aleyna.
Tamam. Hemen getireceğiz.
Ama mümkünse çok hızlı olsun çünkü çok karnım aç. Bir an önce e, yemek istiyorum. Lütfen ona göre e, hızlı getirseniz sevinirim. Bahşişi de bol vereceğim, merak etmeyin.
Tamam. Süper hızlı getirmeye çalışacağız.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.
Şef.
Ee, kızlar, e, bir tane sipariş geldi de e, No on dokuza. Şimdi ben hazırlayacağım. Siz de götüreceksiniz, tamam mı?
Tamam. Gel Aleyna, biz de burada duralım.
E, isterseniz siz de,
Sen hazırlarken biz de Heh.
Evet.
evet, aynı şeyi ben de söyleyecektim. Siz de isterseniz beni izleyebilirsiniz.
A, çok iyi olur şef.
Evet. Ben şuradan poşeti alayım.
Dışarıda <unintelligible>
Şimdi buradan hemen pizza hamurunu alıyorum ve buradan hamuru koyup yoğuruyorum.
Ne güzel yoğuruyorsunuz şef.
Evet, ben bu işi çok yaptığım için alıştım artık.
Ece
Sonra da fırına mı atıyorsunuz? Efendim.
Evet,
Böylelikle pizzacı olmayı da öğrendik. <chuckles> İleride bu işte de çalışabiliriz.
<laughs> Evet.
şöyle hemen karışık orta boy hazırladım. Şimdi de pişiriyoruz.
Şef çok hızlı yapıyorsun.
Ve o teşekkürler. Dediğim gibi alıştım artık bunlara. Şimdi hemen pizzayı paketliyorum. Evet, çantayı almışsınız bile. Hemen koyayım çantaya.
Evet. Tamam, siz koyun.
Evet, koydum.
Hı. Hemen ben de götüreyim. Gel Aleyna. Hı.
Hadi gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şurada bir...
No on dokuza unutmayın.
Tamam.
Tamam.
Şuraya koyayım hemen. Hı.
Ece, bu sefer farklı bir yoldan git, tamam mı? Aynı yoldan gitme. Belki oralardan çıkar karşımıza.
Hı hı. Şuradan gideyim o zaman. Burası da on dokuza gidiyor herhalde. Bakayım.
Tamam.
Hı. Evet, burası da oraya gidiyor. Bakayım. Şurası yirmi bir. Burası... Ay.
Orası değil mi?
Yok, burası on sekiz. Bakayım.
Tamam, dikkat et. Ay, pizzayı da buz gibi ettik biz bulana kadar soğudu.
Evet. Burası on. Evet, burası on dokuz.
Tamam, park et buraya. Hemen teslim edelim bir an önce.
Gel Aleyna, alayım ben şuradan. Zile basabilir misin?
Tamam, basıyorum.
Duymadı herhalde.
Kimse var mı? Evet.
Kim o?
Ominos Pizza.
Buyurun içeri gelin, kapı açık. Ben üst kattayım, parayı getireceğim. Siz masa e, masanın üstüne koyun, ben geliyorum.
Tamam Aleyna, hemen çıkartayım.
Tamam, girelim mi?
Hı.
Evet.
Şuraya bırakayım.
Yanlışlıkla oturdum şuraya. Hı. Bırak bakalım Ece. Ay, başkasının evine de girdik ama şöyle kenarda bekleyelim.
Bıraktım.
Hey.
<laughs>
Ece bu o adam değil mi?
Kaç! Aleyna!
Ben size ne demiştim? Ben size ne söylemiştim? Size ulaşacağımı ve sizi yakalayacağımı söylemiştim, değil mi?
Ece mutfağa, mutfağa doğru gel. Şu tarafa gel Ece.
<laughs>
Aleyna.
Ece.
Şimdi korkun benden bakalım. Gelin buraya çabuk.
Koş! Koş!
Gelin buraya. Gelin buraya. Yakalarsam sizi keseceğim.
Ece yanıma gel.
Gel buraya.
Koş koş koş. Bu odadan.
Ece gel şu odalardan birine saklanalım. Dur şu yatağın kenarına.
Gel gel buldum.
Neredesiniz? Nereye saklandınız sizi ufak sıçanlar sizi?
Gel.
Aha buradasın. Gel buraya. Ah.
Ece neredesin?
Yakaladım.
Ece.
Gel gel. Şu odadayım. Gel gel. Çabuk camdan atlayalım.
Geldim. Camdan mı atlayacağız?
Allah.
Aleyna atladım.
Neredesiniz? Bulamıyorum sizi.
Ben de atlıyorum. Geldim.
Al-
Ece hemen skutura bin. Ece çabuk uzaklaşalım buradan.
Hemen. Gel gel atla.
O adam nasıl bizi buldu?
Gelin buraya. Kaçmayın. Ah.
Ece uzaklaşalım buradan.
Koş Aleyna.
Geliyor.
Demek saat gece üçte dışarı çıkarsınız ha.
Ece polis.
Ah polis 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 polis.
Polis.
Polis bey polis bey polis bey. Lütfen
Evet kızlar.
Polis bey.
yardım edin. Bir e, biri bize saldırmaya çalıştı.
Ne?
Oh no.
Hemen bekleyin burada.
Evet evet. Şu, şurada şurada.
Polis mi?
E, biz de gelelim biz de gelelim lütfen.
Allah.
Tamam. Hemen takip edin beni.
Geliyoruz Aleyna koş.
Gel buraya.
Allah kaç. Polis geliyor. Nereden çıktı bu?
Ece çok şanslıyım.
Gel buraya, kaçamazsın.
Allah.
Gel hadi. Geride kalma.
Buradayım buradayım.
Eller yukarı.
Allah düştüm. Allah ayağım takıldı.
Heh.
Kaç.
O çabuk eller yukarı.
Ay yakalandı.
Ellerini kaldır be.
Allah kahretsin, yakaladı beni.
Çok şükür yakalandı. Neden bizi takip ediyorsun pislik?
Şimdi hemen kelepçeyi tak.
Pislik mi?
Evet. Katil misin? Neden bizi takip ediyorsun?
Çünkü ben gece dışarı üçte çıkanları yakalayıp cezalandırıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Cezalandırıyorum demek öldürüyorum demek değil mi?
O size kalmış.
Ece.
Ama artık bunların hiçbirini yapamayacak. Merak etmeyin.
Efendim.
Evet. Bizim de karakola gitmemiz gerekiyor mu? Ben korkuyorum o adamdan. Polis bey biz de gelecek miyiz?
Gidelim.
Evet tabii ki de. E, siz, siz de size de soru soru ge- yerinde ihtiyacım var çünkü.
Tamam.
Sadece bu adamla ben konuşmayacağım çünkü.
Aleyna bir dur.
Anladım.
Aleyna
Efendim Ece.
Ve sizde kanıt varsa da onları anlat anlat anlatmanız lazım.
gel gel.
Tamam. Neyse ki Allah'tan kelepçeli.
Aleyna gel biz skuterumuzla gidelim ya.
Evet.
Bunun yanına oturmam ben.
Tamam. Geldim Ece.
Siz merak etmeyin. Ben nasıl olsa bu hapishaneden kaçacağım.
Hı, polis merkezi burada zaten.
Hala da kaçacağım diyor Ece.
Evet.
Acaba bu fotoğraflardaki adam bu mu?
Gel.
Hani herkese saldıran.
Evet.
Tamam gel bakalım hemen.
Gel hemen gidelim. Aa, bak buraya fotoğrafı var.
İlk
Bu onun fotoğrafı mı bilmiyorum ama.
ilk hemen fotoğraf hemen fotoğraf diyorum. Konuşma yerindeyiz.
Hı, biz böyle duralım.
Gel bakalım. Şimdi ilk kızlardan başlamak istiyorum. Siz de en önemli şey de en önemli şey. E, kanıt var mı?
Var.
Ee, ne gibi? Yani video mu yoksa anlatacak mısınız?
Yani biz videoda çektik yanlışlıkla, anlatabiliriz de.
Tamam, ikisini de yap- yaparsanız çok sevinirim.
Tamam, öncelikle anlatıyorum. Biz evden çıkıyorduk kuzenim Aleyna ile. Sonra arkada adamı gördük, bu adamı. Sonra sonra bizi takip etmeye başladı.
Evet.
Koştuk, koştuk, koştuk. Hala takip etti. Pizzacıya girdik. Böyle şey, e, neydi? Böyle dağıtıcı olduk. Sonra bu bizi evine çağırdı. Kapısını kilitledi ve bizi baltayla kovaladı. Hatta bakın videosu da var, şöyle göstereyim.
Aa, bunlar gerçekten de gerçek.
Evet, gerçekten yaptı bunları.
Oo, ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Katil bu.
Bakın bakın.
Amirim, amirim bak. Tek taraflı sorguya alıyorsun, beni konuşturmuyorsun. Bunlar tamamıyla uydurmaca laflar. Ben orada dışarıda geziyordum. Bunları da baltayla kovalamadım.
O zaman az önce niye sen söyledin ben gece üçte çıkanları sevmiyorum diye?
O zaman bu
Kim? Ben söylemedim. Onu Aleyna söyledi.
Hayır, tabii ki de.
Sen benim kuzenin, kuzenimin ismini nereden biliyorsun bakayım?
Tahmin ettim.
<laughs> Oo.
Of.
Ece sabahtan beri yanında adımı söylüyorsun.
Dur bir dakika. Bakın biz böyle Aleyna ile dışarıda böyle fotoğraf çekinmiştik. Orada da şöyle yakınlaştırayım. Bakın baltası gözüküyor.
Polis bey bu kadar, eee, şey yetmez mi peki?
O
Yani bunu hapse atmanız gerekmiyor mu artık?
evet,
Evet, hapise
Kanıtlar
zaten
atın.
elinizde.
artık kanıt göz, gözüktü yani kanıt belli oldu. Gel bakalım. Bunlar zaten e, gerçek.
Oh oh.
Kesinlikle fake olamaz bunlar. Gel bakalım, takip et beni.
İyi oldu sana.
Zaten baksana.
Bir daha kimseye zarar veremeyeceksin.
Kafasına katil yazmış bir de.
Katil Can, burada uzun bir süre kalacaksın ve hayatta kaçamayacaksın.
Benim adım Can, soyadım Kaçan. Ben buradan da kaçarım, merak etmeyin.
O, o zaman aynen ben de tam onu diyecektim.
Kaç da görelim. Polis hep seni yakalar. Kimseye zarar veremeyeceksin.
Kaçamayacaksın.
Siz bir gözünüzü kapatın bak ben neler yapıyorum.
Tamam, kapattık.
Kapatmıyoruz.
Bakalım. Arkanızı dönün hemen.
Polis bey. Burada burada.
Birazcık bekleyelim.
Polis bey, polis bey, polis bey. Yukarıda havalandırma var.
Evet, ne oldu?
Oradan çıkmaya çalışıyor.
Merak etmeyin, oradaki havalandırmayı ben kapattım. Hayatta çıkamaz. Tabii ki
Ah, çok iyi.
Oo, bu, bu polis biraz işini bilen bir polismiş.
yani biraz
Neyse ben buraya yatayım.
Sonsuza dek hapishanede kalacaksın.
bakın. Evet.
Aa.
Gördünüz mü? Bakın hemen uyudu çünkü çok yorgun.
Evet.
Ee, sadece gece üçlerde e, sürekli gezdiği için çok yorgun.
Ece Evet, ben de tam onu diyecektim. Eee, gece üçte dışarı çıkmak hiç iyi bir fikir değilmiş Ece.
Evet. Hadi gelin polis merkezinin önüne gidelim.
Evet, gidelim artık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brookhaven'da gece dışarı çıktık ve baş- başımıza gelmeyen kalmadı. Sakın siz de Brookhaven'da saat gece üçte dışarı çıkmayın. Diyecektim. Katilin elinde silah var.
Eller havaya. Ne demiştim? Ben çıkarım. <laughs>
Aa!
Gerçekten de kaçtı. Aa!
Aa.
Ben kaldırdım elimi.
Aa.
<laughs> Kendisi de öldü.
<chuckles>
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like, like, like.
Oy.
Görüşürüz.
Bye.